Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugünkü örgü anlatımımda iki şişle örülen çok kolay bulmaca patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın bu şekilde rengarenk ördüm ben. Gerçekten bulmaca gibi oldu. Renk renk. Renkleri de çok beğendim. Siz olsanız hangi renkleri kullanırdınız yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. Böyle ayağa tam oturan bir model bakın. Ben bu şekilde e, bu modeli bot şeklinde kullanmayı daha çok seviyorum. Fakat sizler şöyle e, şu uçlarını ikiye katlayarak buralarına düğme, e, çiçek de yaparak bu şekilde patik şeklinde de kullanabilirsiniz. Ben bot şeklinde kullanmayı daha çok sevdim. Ayağıma giydiğimde bu şekilde daha çok yakıştı. Böyle e, genç kızlarınıza, e, kendinize böyle renk renk örerek kullanabilirsiniz böyle. Modelim otuz altı, otuz yedi ve otuz sekiz ayak numaralarına kadar olur. Diğer ayak numaraları için videonun içinde sizlere bilgi vereceğim. Modelim bu şekilde. üç renk patiklik ip kullandım. üç milimetre şişlerim var. E, kenar oyası için tığım var ve bir adet de iğnem var. Öncelikle pembe rengimle örmeye başlıyorum. İpimi ben boynuma atarak örüyorum. İlmeklerimi ise bu şekilde atıyorum. Sizler hani nasıl biliyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. Böyle toplam yirmi adet ilmek atalım. Bakın böyle yirmi ilmeğimi şişime attım. İlk ilmeği her zaman örmeden diğer şişime geçiriyorum. Bir sonrakileri ters olarak örüyorum. Son bir ilmek kalana kadar devam edelim. Son ilmeğime geldim. Onu da düz olarak örüyorum. Her zaman ilk ilmeği örmeden alıp son ilmeği düz örüyorum ve kenarlarım daha düzgün ortaya çıkmış oluyor. Burası örgümün arka yüzüydü. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. Bakın ipim bu tarafta. Burası örgümün ön yüzü. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Diğerlerini ters olarak örüyorum. İlmekleri örgünün ön yüzünde ve arka yüzünde ters olarak örüyorum ve haroşa örgüyü ben bu şekilde oluşturuyorum. Bakın bir diş haroşa sırasını oluşturmuş olduk. Sıra sonuna kadar gidelim. Son ilmeği düz öreceğiz. Son ilmeğe geldim, onu düz örüyorum. Bu şekilde bakın bir diş haroşa sırası oluşturduk örgünün ön yüzünde. Böyle ilmekleri örgünün ön yüzünde ve arka yüzünde ters olarak örelim ve toplamda on sekiz diş haroşa sırası örelim.
Evet, pembe rengimle bakın örgümün ön yüzünden saydığımda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı ve on sekiz. on sekiz diş haroşa sırasını ördüm. Şimdi daha büyük ve küçük ayak numaraları için yapmak isterseniz buradan ben yirmi ilmekle başladım. yirmi iki ilmekle başlayıp yirmi diş haroşa sırası örebilirsiniz. iki ilmek fazla, iki sıra fazla. iki ilmek eksik, iki sıra eksik şeklinde. Diyelim ki on sekiz ilmekle başladınız. on altı diş haroşa sırası örebilirsiniz. Ben yirmi ilmekle başladım. on sekiz diş haroşa sırası ördüm. Şimdi örgümün ön yüzünden on sekizinci sıramı örmüştüm. Şimdi arka yüze geçtiğimde bakın bu rengimi şöyle bağlıyorum. Pembe renkli ipime. Burada pembe rengimizi artık kesebiliriz. Onunla işimiz bitti. Ve diğer rengimize geçiyoruz. Örgümün arka yüzünde renk geçişini sağlayacağım. Renk geçişlerinde ilk ilmeği ters olarak örelim. Diğer ilmekleri de yine böyle ters olarak örmeye devam edelim. Sıra sonuna kadar gidelim. Örgümün ön yüzüne geçtim. Örgünün ön yüzüne geçtiğimde yine ilk ilmeği örmeden alıp diğerlerini ters olarak örüyorum. Yani haroşa örgümüze devam ediyoruz. Sadece rengimizi değiştirdik. Bakın bu şekilde. Yine bu bordo rengimle de on sekiz diş haroşa sırası öreceğim. Bordo rengimle on sekiz diş haroşa sırası ördükten sonra sarı rengime geçeceğim. Yine sarı rengimle de on yedi diş haroşa sırası öreceğim ve on sekizinciyi birlikte örelim. Evet, bakın bu şekilde pembe ile başladım. Sonra bordo rengime ve sarı rengime geçtim. Sarı rengimle de iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi diş haroşa sırası ördüm. Örgümün ön yüzündeyim. on sekizinci sırayı örerken örgümüzü bitireceğiz. İki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak örelim. Kalan ilmeği diğer şişe alalım. İki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak örelim. Kalan ilmeği diğer şişe alalım. İki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak örelim. Kalan ilmeği diğer şişe alalım. Tüm ilmeklere aynı işlemi uygulayalım. Son bir ilmeğim kaldı. Onu da şöyle bir defa ters olarak örelim. Sıkıca şöyle sıkalım. İpimizi şöyle kısa keselim. Bu şekilde bu parçayı tamamlamış oldum. Şimdi bir parça daha öreceğim. Onu önceden hazırlamıştım ben. Yine aynı şekilde öreceğiz. Şöyle sizlere göstereyim.
Pembe ile başlayacağız. on sekiz diş haroşa sırası öreceğiz. Bordo rengimize geçeceğiz. on sekiz diş haroşa sırası öreceğiz. Pembe rengimize geçeceğiz. on sekiz diş haroşa sırası öreceğiz. Bordo rengimize geçip on sekiz diş haroşa sırası öreceğiz. En son sarı rengimizle bitireceğiz. Burada olduğu gibi. Bakın bir tanesi üç parça, bir tanesi ise böyle beş parçadan oluşmakta. Pembe ile başlayıp sarı ile bitiriyoruz. Pembe ile başlayıp sarı ile bitiriyoruz. Şimdi patiğimizin dikim aşamasına geçelim. Şimdi en çok dikkat gerektiren yer dikim aşaması. Aslında çok kolay ama şöyle ters taraflarını çevirelim. Bakın şöyle yan yana koydum. Bu şekilde de dikebilirsiniz. Şöyle şu şekilde koyup da dikebilirsiniz. O size kalmış. Şimdi şöyle tersinden dikelim bunu. Bakın bu şekilde kenarlarda pembe ve sarı kalıyor. Bunu şöyle ortaya koyuyoruz. Ters tarafı, bu parçanın da ters tarafı. Şöyle. Bu şekil olacak ve şuradan başlayıp şuraya kadar dikeceğiz. Ben dikerken şöyle pembe renk kullandım. Bakın bu şekilde tutalım. Buradan başlayalım. Ya, dikerken bordo renk de kullanabilirsiniz. Size kalmış. Şöyle buraya bir düğümleyelim. Sonrasında böyle dikerek devam edelim. Bakın şöyle ilmeklerin iç taraftaki tek kanatlarına batıyorum. Bakın bir buradan, bir bu taraftan. Böyle dikerek ilerleyelim. Evet bakın bu parçayı diktim ben. Şöyle düz tarafından da göstereyim. Bakın dikmiş olduk. Şimdi patiğimizin bakın düz tarafındayız. Burası düz tarafı, ters tarafı değil. Şöyle bakın iki pembenin olduğu taraf. İki pembe parçanın olduğu tarafı şöyle kıvıralım. Bakın burayı şunu ikiye katlıyoruz. Pembe ile pembeyi üst üste getiriyoruz. Bakın. Bu şekilde. Şimdi şuradan dikmeye başlayalım. Ve pembe kısmın bittiği yere kadar dikelim. Yine iğnemi ipimi aldım. Buradan düğümleyerek dikmeye başlıyorum.
Yine aynı şekilde bakın pembeleri dikelim. Şu bordo kısmın başlangıcına kadar gelelim. Evet, şimdi bakın şu kısmı diktim. Şöyle pembe kenarları diktim. Ters tarafı bakın bu tarafta. Düz tarafı bize bakıyor. Şimdi iğnem, ipim burada. Dikmeye devam edeceğim. Fakat bir katlama daha yapmamız gerekiyor. Bakın şu bordo renkli olan kısmı şöyle şu kısmını bakın pembe ile aynı yapıyoruz. Şöyle baktığınızda zaten bakın böyle karşılıklı bordolarımız yarım üçgen şeklinde oldular. Şöyle bu bordo rengi ikiye katlıyorum ve bu uç kısımları dikmeye başlıyorum. Direkt bu tarafa geçiyorum dikmek için bakın. Pembe ve bordo kenarı birbirine şöyle sarıya kadar dikiyorum. Sarıda kalıyorum. Evet, şimdi pembe ile bakın bordo rengimizi diktik. Burası neresi oluyor patiğimizin? Şu pembe kısım parmak uç kısmı. Bakın şurası oluyor. Şu bordo kısımlarda bakın şuraları oldu patiğimizin. Şimdi taban kısmına geçeceğiz. Bakın böyle şurası giyilen taraf. Şöyle şimdi burada sarı, bordo ve pembe rengim var. üç sıra halinde. Bu bordo renkli pembe rengi şöyle üst üste getirip şu kenarlarını şöyle bu ikisini bir bir dikelim şuradan başlayıp bakın. Tekrar göstereyim. Pembe ve bordo rengim var. Böyle sırasıyla sarı, bordo ve pembe. Bordo renkle bakın pembeyi böyle üst üste getiriyorum. Şöyle ikisini bir dikeceğim. Şuradan başlayalım. İpimiz çok fazla çektim. Buraya ipimizi düğümleyelim. Ve şu iki kenarı dikelim. Şöyle şurayı bir dikelim. Evet, bu iki kenarı diktim. Şöyle bakın, burası neresi oluyor? Patiğimizin şu kısmı oluyor. Şurası bakın. Topuk kısmı oluyor burası. Şimdi şöyle bir sarı parçam kaldı. İpim ve iğnem bu tarafta. Bu sarı parçamın şu kenarını şu kenarla dikeceğim. Bakın şöyle.
Bunu diktikten sonra bakın burası artık patiğimizin giyileceği yer ve dikimini bitirmiş olacağız. Bu kenar par- kenarımızın sarı parçamızın şu kenarıyla bu kenarı şöyle dikelim. Evet, en son şu kenarı diktik ve patiğin dikimini bitirdik. Gerçekten dikimi de böyle bulmaca gibi bir patik. Şimdi ters tarafındayız. Düz tarafını çevirelim. Evet, bakın bu şekilde. Gerçekten çok güzel, çok kullanışlı. Her ayağa da kolaylıkla uygulanabilecek bir patik modeli. Ben şöyle şu kenarlarına kenar oyası da yaptım. Siz bunu dilerseniz yapmaya da bilirsiniz. Nasıl yaptım sizlere kısaca göstermek istiyorum. Bakın buradan arka taraflardan başladım. üç zincirimi çektim. Aynı yere tekrar sık iğne olarak battım. Böyle belirli aralıklarla bakın atlıyorum ve sık iğne olarak batıyorum. üç zincir, aynı yere sık iğne olarak batıyorum. Atladım. Sık iğne yaptım. üç zincir, aynı yere tekrar sık iğne olarak batıyorum. Böyle pipirikler yaptım. Evet, patiğin kenar oyasını tamamladım. Bakın bu sizlerle birlikte ördüm. Bu da örneklik çıkardığım önceden. Gerçekten çok güzel oldu. Ayaklarınıza da çok yakışacaktır eminim. Evinizde kalan ipleri atmayın. Bu şekilde değerlendirin böyle rengarenk patiklerle. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.